Önüne baksana geri zekalı.
Pardon ya, çok özür dilerim. Maşallah ya, ne kadar güzel bir kızdı. İnşallah bir daha karşılaşırız.
Efendim iki bin beş yüz lira ücretiniz var.
Kanka sen artık halledersin, ben biraz işim var, gitmem lazım.
Bekle bekle, ben de biraz işim var.
Allah kahretsin ya, cüzdanımı da evde unutmuşum.
Biz enayi miyiz ya, o ödesin.
Boş ver ya.
Hanımefendi arkanızdaki beyefendi ücretinizi ödedi.
Al sen. Hesabı ödemişsin, borcum olsun.
Lan oğlum niye ödemiyorsun lan borcunu? Ne zaman vereceksin şu borcu?
Baba ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
İki yıldır borcu var, borcunu ödemiyor.
Ne kadar ki borcu?
dört yüz lira.
Al şu parayı, fazla da uzatma, kaybol buradan. Ödeştik şimdi.
Nasıl ödeştik abla? iki bin beş yüz lira verdi herif. Mensa çakarken Berna Gözbaşı mı bu? Nasıl ödeştik? Adamın iki bin daha yüz lira alacağı var.
Ya nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama ben sizden çok hoşlanıyorum.
Sana olan borcumu ödedim ben sadece. Sen kendine beni bir mi tutuyorsun?
Aslında sen de haklısın. Fakirlik aşkın en büyük düşmanıdır.
Abi iki bin beş yüz verdi, sen daha zenginsin.
Abi sen kadından daha fazla para verdin ya. Fakirlikle ne alakası var? Kadının sana borcu var, esas o konuyu açsana. Madem buluşmuyor seninle iki bin yüz lirayı versin ya.
Kardeşim bakar mısın? Buyur kardeşim, ne oldu? Abi cüzdanı düşürdüm de. Tamam da gidebilirsin.
Adamın kafasındaki şapka mı? Şapka mı o?
Abi cüzdanı düşürdüm.
Oğlum o Rusların şey değil mi o? Kalpak. Kalpak mı derler? Ne derler?
Da. Tamam da gidebilirsin.
Lisede cüzdanı götürünce kızın sana uyguladığı tarife.
Abi içine baksaydın belki eksik bir şey vardı abi. Bunda eksik falan bir şey yok kardeşim. Hadi git işine.
Lan pezevenk, adam sana cüzdanını gösterdi yerden. Ne bu sinir adama?
Abi lisede kızın sana uyguladığı tarife bu.
Abi iyice baksaydın
Abi.
Cüzdan götürmüşsün ya.
Saçlarda çok kaldım ya.
ya. Belki insanlığı kaybetmişsin. Bir teşekkürü bile bana çok gördün abi.
Amına koyayım. Oyunculuk <laughs> zirveydi ya.
Bunda eksik falan bir şey yok kardeşim. Hadi git işine. Abi iyice baksaydın ya. Belki insanlığı kaybetmişsin. Bir teşekkürü bile bana çok gördün abi.
Şu ne? Sokakta yürürken bu Allah'a havale etti bir şey ne? Ama harbi saç da budur, fizik de budur. Yani
Abi senin bugün attığın Arda Turan TikTok'u da çok iyi.
güldürdün. Böyle senaryolu TikTok videoları varsa atsanıza beyler, izleyelim ya.
Hele sen bu kızlara bak hele, kalk kalk.
Ya ne istiyorsun benden?
Bu saatten sonra benimsin. Seni kimse alamaz lan.
<laughs> Ceyhun Kazancı geç sonra diyor bunu. Ama ona satışık var. Bu saatten sonra benimsin.
Yardım edin, arkadaşımıza taciz ediyorlar. Lütfen yardım edin.
Üçünüzün de eli ayağı tutuyor. Gidin arkadaşınızı kendiniz kurtarın.
Ya sen ne biçim bir insansın?
Şimdi bana vurduğun bu tokatın aynısını git onlara da vur.
Çok mantıklı adam ya.
Benimsin oğlum bu saatten sonra.
Yok ya, Allah Allah. Kızlar bir dakika durun, geliyorum. Şey, özür dilerim. Beni kendime getirdiğin için.
Şey, bir kaçak çay içelim mi?
Bak, o kadar film izledim. İzlediğim en iyi şeydi bu. En iyi. Abi bunlar çok iyiymiş ya. Var mı bunlardan? Bunlardan varsa atsanıza beyler ya. Senaryolu TikTok. Müthiş bir şey bu ya. <laughs> Of.
Ben gencim ama ihtiyarım, sen de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel.
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ay ne oldu? Neydi bu? Şimdi o oğlan bu kızı seviyor.
Ama ihtiyarım, sen de bu öykü
Bunlar gitti. Bu oğlanın aklı bu karıda kaldı. Yok olmaz dedi.
noktalarım.
Karı dedi ki tamam ben de yoluma bakayım. Öbür oğlan da bunu sevdi. Bu da ondayım dedi.
E sen hani şu karıyı seviyordun, arkadaki karıyı? Bir şey olur mu abi? Bu tuhaf işler ya. Ne? Tövbe estağfurullah amınıza koyayım. Ne ayıp ya. Yaşlı diye adam. Ne ayıp ya. Ne ayıp, tövbe tövbe ya. Allah gecinden versin beyler. Ne ayıp ya. Bir de açtırıyorsunuz bana şu videoları ya. Ya G S tayfa yakamdan düşün. Biriniz diyor Gedson beşe gidiyor. <laughs> Biriniz Jesus'un cenazeyi atıyor. Ayıp lan. G S tayfa. Lan. Bu gece. Bu gece bokunu çıkardınız ha. Abi G S iki iki yapmış. Aynen kardeşim.
Ol gel, düşür beni koynuna boğuver.
Saç. Niye var mesela bu saç ya? Neyse.
Benimsin, benimsin aşkım sen.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Senaryo bile yok ya.
Sen, sen deliyim.
Kız ceketi kokladı, ter kokusundan mı bayıldı? Ben anlamıyorum. Hakikaten anla- anlamaya çalışıyorum.
Sıkılmışım gibi.
Bu amına koyayım sapı. <laughs> Oğlum bu sapıklık ya. İki dakika sonra ceketini emanet etti kızcağız.
Hayattan anlayın benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.
Bir dakika ceketimi tutabilir misin? Bir ayakkabımı bağlayayım tabii. Oh. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Ne oldu mesela? Git dedi, küstüm sana dedi. Küser misin? Al. Gençliğe karşı çok Neşet Ertaş kalmışım ya. Oğlan sana omuz attı. Oğlanı niye çal çaldın ki şimdi? Oğlan sana omuz attı.
If you wanted to, these expensive.
Hadi ya. Hadi ya. Ya yazık adama ya.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi.
Amınıza koyayım. Gençlikte şey de kalmamış beyler, işte hastadır, şeydir.
Pardon affedersin.
Boy said.
Pardon affedersin.
<laughs> Sorun yok Bremen ya. Hayırlı Ramazanlar.
Sana da bacım günlük yağını getirdim.
Ramın ne beyler?
Sağ ol ya. Buyur paran. Ya bu çocuk bu yağı aylardır getiriyor. Bir kilogram diyor ama ben hiç tartmıyorum. Dur bakayım.
Hayırlı Ramazanlar bacım.
<laughs> Gel bakayım gel.
İzlediğim bir şeye benziyor ama.
Bir daha senden şu yağı almayacağım.
Niye yağım kötü mü?
Tereyağını tarttım. Bak dokuz yüz gram bir kilo diyorsun ama.
Allah Allah.
Hem de şu mübarek Ramazan ayında tüh.
Ne
Yok, yok o değilmiş. O değilmiş.
diyorsun bacım, benim terazim yok ki. Senden bir kilo aldım, şekerle tartıyorum onu.
Ha, ben zaten senden de onu anladınız değil mi? Çok acayip şeyler anlatır bu anı. Bak hani ben senden de zaten vay be. YouTube kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz.